Karşımda Sayın Profesör Doktor Onur Yaman var. Onur Bey, e, beyin, omurilik ve sinir cerrahisi uzmanı. Hoş geldiniz Onur Hocam.
Hoş bulduk Ayşegül Hanım.
Sizi görünce şöyle bir omurgamı daha da dik tutmak istedim. Hatta bu kağıda böyle değil, böyle bakmak istiyorum. Çünkü bence e, insanların boyunlarında özellikle Instagram'dan sonra ekstra bir sorun olmuş olabilir. Hatta ona Instagram boynu diyebiliriz. Böyle bir şey diyebilir miyim?
Gerçekten onu iyi buldunuz. Ee, özellikle son zamanlarda yapılan yayınlarda sosyal medyayı çok fazla kullanma nedeniyle e, boynun çok fazla fleksiyonda durmasıyla birlikte özellikle boyun ağrılarının çok arttığını ve e, altta yatan boyun fıtığı gibi, dar kanal gibi şikayetlerin daha da fazla arttığını görüyoruz.
Hmm.
Dolayısıyla az önce gösterdiğiniz şey e, gerçekten doğru.
Şöyle aynı seviyede mi tutmak lazım?
Aynı seviyede olması lazım.
Hep böyleyiz çünkü.
Şimdi e, hiç kimse e, sosyal medyayı kullanırken karşısına almıyor ya da e, telefonda konuşurken de hiç kimse başını düz tutup arkaya yaslamıyor. Herkesin pozisyonu şu.
Değil mi?
Bunlar da özellikle fleksiyon e, pozisyonunda diskin daha fazla dejenere olmasına neden olup e, o protrüzyon ya da bulging dediğimiz fıtığın erken dönemi diyebileceğimiz şeylerin oluşmasına neden oluyor. Ve özellikle genç çocuklarda da daha erken dönemlerde e, boyun fıtıklarının işte diskte de dejenerasyonun artmasının nedenlerinden bir tanesi de özellikle cep telefonu kullanılması ve sosyal medyanın, ki siz ona işte Instagram boynu dediniz, <laughs> e, bunu arttırmaya başladı.
Hı hı.
İşte yapılması gereken şey ne? Özellikle bilgisayar başında çok fazla vakit geçiren kişilerin aynen öyle e, ya da şu televizyon ekranının olduğu gibi çalıştığı e, ekranı karşısındaki bir yere alması lazım.
Değil mi? Bir seviyede olması lazım.
Bu bir duvarda olabilir.
Evet.
E, klavyeyi de önüne koyup kendisine bir e, güvenli üçgen yaratması lazım. Mesela şu programdan önce de konuştuk. Oturduğumuz sandalyeler e, sağlıklı sandalyeler değil.
Evet.
Bunun yerine yan tarafında kolluktan olacak ve kalçayı tam arkaya verip omuzdan e, sırtımızı da yasladığımız zaman daha dik durmamızı sağlayan, omurganın üzerindeki yükü dağıtabileceğimiz, kollardan da destek alabileceğimiz klavye şu şekilde olması lazım ve karşıdan ekranı takip ediyor, edebiliyor olması lazım.
Kollukları olan, dik durabileceğimiz. Hı hı. Evet. Evet.
Çünkü e, gelen hastaların büyük bir kısmı e, bankacı, öğretmen, işte masa başı iş yapan kişiler.
Hı.
E, bunlarda da son zamanlarda bunun çok fazla arttığını gördük.
Hı hı.
Özellikle de Covid döneminde çocukların çok fazla oturması, bilgisayar başında zaman geçirmeleri nedeniyle e, bu çocuklarda da işte e, fibrom ağrılar artmaya başladı.
Oturma sebebi. Hı hı. Fıtıklar, ağrılar arttı. Şimdi mesela baş ağrısı, kulak çınlaması, kol uyuşması, bunların da alakası oluyor mu? Bunlar da ayrı hastalıkmış gibi gözüküyor.
Şimdi e, konuya çok hakimsiniz. E, özellikle son yıllarda konuşulan şeylerden bir tanesi sagital denge dediğimiz bir şey. Yani biz çocukluktan beri ayağa kalktığımız zaman E, bir tane amacımız var. O da başımızı ayakta dik durduğumuz zaman bu kalçanın içine alabilmeye çalışmak.
Tam ortaya.
Yani bir, aynen öyle bir çizgi çekin. Bu kafa önde olduğu zaman ya da bu kafa bir şekilde yanda olduğu zaman bu kişi de onu ortaya getirebilmek için bütün kasları ekstradan çalıştırması lazım.
Hmm.
Ve bu işte e, ekonomik kon dedikleri bir şey var. Onun dışına çıktığı için hastada yaygın sırt, bel, boyun ağrıları ortaya çıkıyor. Yani
Yani vücut ergonomik olarak en minimum ağırlığı taşıyarak en dengeyi biliyor.
aynen öyle.
Ben onu zorlarsam eğri durdum, çanta taşıdım, kafamı eğdim. İşi düzeltmek için konusu olmayan kasları da gerdiğinden senin fibromiyaljin oluyor ya da baş ağrın oluyor.
Aynen, aynen öyle. Şimdi e, hastada diyelim ki işte ankilozan spondilit var. Hasta öne doğru eğik duruyor. Yani e, kamburluğu var hastanın.
Hı hı.
Bu hasta bir şekilde sizle konuşabilmek için yüzünüze bakması lazım ya da yürürken ileriye doğru bakması lazım.
Hı hı.
Bunu yapamadığı için hasta dizlerini bükmeye başlıyor. Kalçasını hafifçe geriye doğru alıyor. Yapabildiği kadar, kadar kendini arkaya doğru atmaya çalışıyor ki ileriyi görebilsin, yürüyebilsin ya da karşıdaki kişiyle konuşabilsin diye.
Hı. Evet, ankilozan spondilik, e, spondilit ciddi ve e, hani keşke piyangodan kimseye çıkmasa dediğimiz e, bir hastalık ama biz bir de günlük hayat pratiği olsun diye şöyle diyelim.
Hı hı.
İşte her şeyimiz genç olsun istiyoruz. Tabii ki omurgamız da genç olsun istiyoruz.
Hı hı.
Esnek olsun, fıtığı olmasın, kireçlenmesi olmasın. Daha ben bir kişi duymadım muayenehaneye gidip boynumda kireçlenme yok diyen. Hep böyle oluyor.
Doğru.
Neler önerelim? Hani yastığından hareketine kadar.
Şimdi şöyle, e, yine program öncesinde konuştuk. Oturuşunuz mesela çok düzgün. Bunu günlük hayatınızda da bu şekilde yapmaya çalışmalısınız.
Bacak bacak üstüne atmak dengeyi bozuyor mu? Aslında ortalama oturmak lazım şöyle.
Tabii ki bozuyor. Tabii ki ortalama oturmak lazım.
Hı.
E, kalçayı arkaya doğru yaslamak lazım.
Hı hı.
Sırtı e, tam sırtlıklı bir sandalye ya da koltuk olması lazım ki arkaya verebileyim.
Hı.
Ve az önce de anlattığım gibi kolluklu bir şey olması lazım ki ben yükü dağıtabileyim.
Kollarımı.
Çünkü özellikle masa başında iş yapan kişiler e, sabahleyin işe başlayıp akşam e, beşe kadar e, masa başında vakit geçirdikleri zaman heh, şimdi ben mesela size özellikle desem ki e, Ayşegül Hanım dik durun.
Sabah böyle başlasın, akşama böyle bitiyor. <chuckles> Hı hı.
Ama sırt ve bel kaslarınız buna uygun değilse bir süre sonra yorgunluk gelişecek ve herkes rahat ettiği, daha az enerji harcadığı pozisyonu e, geçmeye çalışacak.
Yorgunluk olacak. Hı hı. Hı hı.
Bunun için yapılması gereken, biz mesela hastalara diyoruz ki işte fizik tedaviye gidin. E, yapılacak on günlük bir fizik tedavinin hastaya hiçbir faydası olmayacak.
Onu günlük hayatta yapması lazım.
Hasta günlük hayatına da, yani bir e, fizik tedavi, fizyoterapiste gittiği zaman, bu hareketleri öğrendiği zaman bunu evde de kendisi uygulayabilir hale getirmesi lazım.
Hı hı.
İlerleyen yaşla birlikte kaslar daha da zayıfladığı için ya da gelişme dönemindeki çocuklarda boy hızlı büyüdüğü için, kaslar ona yetişemediği için biz kendi çocuklarımıza diyoruz ki dik dur.
Hı, kas yetişemediği için.
İşte böyle eğik durma, e, dik dur, başını ileriye doğru şey yap.
Hı.
Ama bu çocuk bir sporla ilgilenmiyorsa, e, pilates, yoga, bale, jimnastik gibi ya da yüzme gibi bir spor yapmıyorsa bunu ister istemez bir süre sonra bu hale geçecektir.
Hı.
Dolayısıyla buradaki önerilerden bir tanesi fizik tedavi, evet on gün on beş gün sonra kendisi bu hareketleri yapıyor olması lazım. Bir üç ay sonra tekrar bir fizik tedavi doktoruna gidip yeni egzersizlerle e, yeni kas grubunu çalıştırmaya çalışması lazım.
Hı.
E, hastanın da mutlaka bir e, sporu hayatına katması lazım ve bunu hobi olarak yapması lazım.
Hı hı. Evet. Tamam.
Mesela yüzme, e, pilates, yoga gibi şeyler.
Hı hı. Gayet iyi olur. Ben de kardeşime önerdim. O zaman şöyle bağlayayım.
Hı hı.
E, e, kıymetli cerrahi yöntemlerinizi konuşamadık.
Hı hı.
Onu başka zaman konuşuruz çünkü özel bir konu.
Hı hı.
E, fakat hani ebeveynler çocukları büyürken böyle bir iç, yani şey duruyorlar ya, oğlum dik dur, kızım dik dur.
İçeriye kapanık gibi.
Aslında evet, çocuğun derdi onu yapmak değil, e, e, kemik büyümesine kasları aynı şekilde yetişemediği için yoruluyor.
Rahatı yetişemediği için. Aynen öyle.
Demek ki bütün o e, büyüme çağındaki çocukların e, yüzme gibi, pilates gibi ya da evdeki hareketler gibi bir şeye sokulması onların karakter özelliği değil yani.
Hı hı.
Biraz kaslarını güçlendirilmesi omurları için e, koruyucu olabilir.
Aynen öyle.
Bence bu bile çok güzel bir ayrıntı oldu.
Hı hı. Bir de şeyi söyleyeyim size. Hı hı, hemen bitireyim.
Hı hı.
Ee, özellikle ilerleyen yaş gruplarında da omurganın e, kemik kalitesi bozulduğu için, osteoporoz dediğimiz şey olduğu için de hastalar bir süre sonra yaşlanmayla birlikte kemik yüksekliği ve disk yüksekliği de kaybolduğu için boyları da kısalmaya başlıyor.
Hı.
Bunu da başka bir programda konuşabiliriz.
Evet. Evet, tamam hocam. Teşekkür ederim geldiğiniz için.
Ben çok teşekkür ederim.